Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Putin'den tehdit gibi savaş mesajı, sert bir yanıt alacak. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Batılı ülkelerin Ukrayna'ya verdiği silah desteğine ilişkin, Rusya'ya karşı ilan edilmemiş bir savaş yürüten güçler, sert bir yanıt alacak dedi. Batılı ülkelerin Ukrayna'ya gönderme kararı aldığı tanklar ve uzun menzilli silahları ima ederek Kiev'e destek olan ülkelere gözdağı veren Putin, Almanya'da dahil Avrupa ülkelerini Rusya ile yeni bir savaşa çekenler ve muharebe sahasında Rusya'ya karşı zafer kazanacağını umanlar, Rusya ile girişecekleri modern savaşın tamamen farklı olacağını anlamıyorlar. Rusya'ya karşı ilan edilmemiş bir savaş yürüten güçler, sert bir yanıt alacak. Biz tanklarımızı onların sınırlarına göndermeyeceğiz, ancak verecek bir cevabımız var, dedi. Rusya'nın Ukrayna ile süren savaşta yalnız olmadığını, dünyanın farklı noktalarından dostlarının da bulunduğunu belirten Putin, Ukrayna topraklarında Rusya ile yeniden savaşmaya hazırlanıyorlar. Bize hasım olan batılı elitlerin satış kampanyasına yönelik çabalarına rağmen Amerika kıtası, Kuzey Amerika ve Avrupa'da dahil tüm dünyada çok sayıda dostumuz var, dedi.